Esenlikler diliyorum değerli arkadaşlar. Fark ettiyseniz son zamanlarda ev konusuyla ilgili birçok farklı yayın yaptık ve bu konuyla alakalı ayetlerin eleştirisini yaptık. Sadece ev hususuyla alakalı Kur'an'da ne kadar farklı ayetlerin olduğunu ve ne kadar çelişkili olduğunu bunların görmüş olduğunuz. Mesela evlere arkadan mı girilmeli, önden mi girilmeli hususuyla alakalı bir ayet vardı biliyorsunuz. O ayetle ilgili bir analiz yapmıştık. Onun dışında evlere girerken kimler izin istemeli, kimler istememeli, hangi saatte girmeli, hangi saatte girmemeli hususuyla alakalı yine ayetler mevcuttu. Onların eleştirisini yaptık. Bunun dışında bundan bir önceki yayında körler, topallar, hastalar istedikleri gibi evlere girip istediğini yiyip içebilmeli mi? Bu sorun teşkil eder mi? Bununla ilgili ayetlerin eleştirisini yapmıştık. Buradaki çelişkileri ortaya koymuştuk. Bugünkü yayınımızda ise yine ev hususuyla alakalı enteresan bir konunun üzerine değineceğiz. Bugünkü ayetimiz Zuhruf suresinin otuz üç ile otuz beş arasında geçen bir ayet silsilesi. Ayeti ilk önce okuyalım, daha sonra analizini yapalım. Şöyle deniliyor. Eğer bütün insanların bir tek inkarcı ümmet olmakta birleşmelerini önlemek istemeseydik, Rahman olan Allah'ı inkar edenlerin evlerinin tavanlarını, üzerinde yükseldiği merdivenleri, evlerinin kapılarını, üzerine yaslanacakları kerevetleri gümüşten yapar ve altın bezeklerle işlerdik. Bunların hepsi ancak dünya hayatının geçimliğidir. Ahiret Rabbinin katında, ona karşı gelmekten sakınanlaradır. Şimdi değerli arkadaşlar, biz burada Cenab-ı Allah'ın inşaat işine de soyunduğunu görüyoruz. Şayet bütün herkesin inkarcılıkta birleşeceğini, yani bu konuda birleşmelerini önlemeyi istemeseydik, inkar edenlerin evlerinin tavanlarını, merdivenlerini, kapılarını vesaire gümüşten altından yapardık deniliyor. Duyan da zannedecek ki bu evleri sanki Cenab-ı Allah inşaatını bilhassa kendisi yürütüyor. Kendisi tuğlasını, duvarını örüyor ve bunları yaparken altın olarak yapmayı düşünmemiş de beton olarak, kerpiç olarak, toprak olarak yapmayı düşünmüş, tasarlamış ve sanki insanların bu hususta hiçbir emekleri yokmuş. İnsanlar binlerce yıllık tarih boyunca inşaat yapmayı en ilkel halinden başlayarak günümüzdeki modern haline kadar sanki kendileri üretip, evrimleştirip geliştirmemiş de hepsini Cenab-ı Allah kendisi yapmış gibi bir imaj yaratıyor, bu şekilde konuşuyor. Yani burada ciddi çelişkiler var. Bir defa binaları yapan, inşaatları yapan insanlardır. Hayali tanrıların bu konuda hiçbir dahli yoktur. Hiçbir etkisi yoktur. Burada temel mesele şu. İnsanın emeği görmezden geliniyor. Bunu sadece bu örnekte görmüyoruz.
Mesela elbiseyi gökten biz indirdik diyor. Davud'a zırh yapmayı biz öğrettik diyor. Çiftlik hayvanlarını biz indirdik diyor. Yani sanki insanın tarih sahnesinde hiçbir varlığı yokmuş, hiçbir emeği, üretimi yokmuş gibi davranıyor. Tabi o dönemde mühendislik o kadar gelişmemiş. Bildiğiniz gibi ben depremle alakalı bir video yapmıştım. O dönemler Orta Doğu'nun çölünde yapılan evler son derece ilkeldi. Ama bunlar dahi yapılırken basit de olsa bazı inşaat teknikleriyle yapılıyordu ve bunların tamamı on binlerce yıllık ilkel insanlardan bu yana geliştirilmiş olan yapıların zamanla evrimleştirilmesiyle daha düzgün hallere getirilmiştir ve tabii ki günümüzün modern teknolojisiyle çok daha modern, çok daha dayanıklı, artık betonun, toprağın, kerpiçin yerine çeliğin, demirin, hatta çok daha farklı maddelerden yapılan binalar gün yüzüne çıkmıştır. Dolayısıyla bunların tamamı insanın aklının, insanın evrimsel sürecinin gelişimine bağlı olan ürünlerdir. Burada tanrısal hiçbir müdahale yoktur. Son derece sıkıntılı bir ayet. Canım bunda ne var diyebilirsiniz. Arkadaşlar şayet siz insana dair olan, insana ait olan üretimleri, insanın emeğini, aklının ürünlerini, zekasını geliştirerek ortaya koyduğu elemanları, malzemeleri, araçları hiçe sayarsanız, yok gibi davranırsanız bu ayetleri okuyan insanlar bilime, üretime yatırım yapmazlar. Kur'an'daki emirler doğrultusunda sadece ahirete yatırım yaparlar. Dünyada da sırf karınlarını doyurabilecek, hayatlarını idame ettirebilecek kadar ki çalışmaya, ne bileyim üretime yönelirler. Bilimmiş, teknolojiymiş, eğitimmiş, bu konulara hiçbir şekilde yatırım yapmazlar ve nitekim Kur'an'da bu ayet gibi sayısız ayet olduğu için o yüzden Orta Doğu'nun hali, İslam ülkelerinin hali böyle. Tabii ki aralarında gelişenler var, yatırım yapanlar var ama onların da ortakları farklı. Artı onların geneli İslam'a aykırı davrandıkları için bunları yapmaları esasında dine aykırı, onları günah sokuyor. Hani bana Dubai'yi örnek verebilirsiniz, Katar'ı örnek verebilirsiniz, Suudi Arabistan'ın bazı şehirlerindeki lüks yapıları örnek verebilirsiniz. Fakat bunlar iki açıdan sıkıntılı. Birincisi, evet bunları insanlar yapıyor fakat İslam'a göre bunları yapanlar insanlar değil, Allah'ın kendisi. Dolayısıyla burada üretim yapana değer verilmez, umursanmaz. Onlar yaptırılır ama nasıl yaptırıldı, hangi teknoloji kullanıldı onu sadece parası verilip de tutulan yabancı mühendis, yabancı işçi, yabancı mimar bilir. Oradaki bedevi Arap bilmez, umursamaz. Çünkü dini onu umursamasını istemez. Çünkü doğrudan Allah yapmıştır onu zaten. Oradaki diğer geri kalan insanların hiçbir önemi yoktur. İkincisi, bu kadar fazla yatırım yapmak binaya, inşaata, bilmem neye, turizm için, gelir elde etmek için İslamiyet'te terstir. Çünkü o geliri sen cihat için harcamalısın. İslamiyet'i yaymak için harcamalısın.
Ha tabii ki burada iç dengelerde çelişkiler yok mu? Elbette var. Kur'an'a göre Müslümanlar çok fazla mal sahibi de olabiliyor. Ganimetler eşliğinde. Mesela Muhammed'e verilen ganimet oranına baktığımızda e, haliyle ondan sonra halife olanlar, emirül müminin olanlar da örnekleri Muhammed olduğu için onlar da çok fazla mal elde edebiliyorlar. Zaten İslamiyet'te mal elde etmenin sınırı yok. Hani zekatını veriyorsan geri kalanını istediğin gibi kullanabiliyorsun. Ama ve lakin İslam için kullanman öneriliyor. Evet değerli arkadaşlar, ayetimiz bu şekildeydi. Burada insanın emeğinin yok edildiğini görüyoruz. İnşaatları, binaları bile Allah'ın kendisinin yaptığı, isteseydi altından, gümüşten vesaire merdivenini, kapısını yapacağını iddia ettiğini görüyoruz. Böyle bir şey yok. Tabii ki ben geçtiğimiz yayında ayetlerin iniş sebeplerine pek fazla bakmıyorum, ilgilenmiyorum demiştim ama sonra düşündüm ve bundan vazgeçtim. Arada bir iki dakikalık iniş sebeplerini de göstermek faydalı olacaktır. Çünkü insanlar bunun üzerinden bizi çok fazla eleştiriyorlar. O iniş sebeplerinde çok fazla açıklayıcı detay olduğunu zannediyorlar. Ve iniş sebeplerindeki çelişkilerin de farkında değiller. O yüzden bunlara da kısaca değinmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Bu ayetin iniş sebebinde, şimdi iniş sebebi dediğimizde yanlış anlamayın. İki tür iniş sebebinden bahsediyorum. Birincisi bir olay olmuştur. Bu olay üzerine bu ayet gelmiştir. Oluşturulmuştur daha doğrusu. İkincisi, ayetin bir iniş sebebi, bir olayı yoktur. Ama tefsir alimleri ayette neyin kastedildiğini açıklamaya çalışarak ayetin neden indiğini insanlara anlatmaya çalışıyordur. O açıdan da iniş sebebi olarak telaffuz ediyoruz bunu. Şimdi burada şu şekilde açıklama var. Birinci ayette eğer insanlar tek bir ümmet haline gelmeyecek olsalardı ifadesinden maksat, Abdullah bin Abbas, Hasan el-Basri, Katade ve Süddi'ye göre insanların inkarcılıkta birleşerek tek ümmet haline gelmeleridir. Evet, bunu okumuştuk zaten. Bu konumuzda doğrudan alakalı değil. Diğer bölüm ayetin alakalı. Ama burada şundan bahsediyor. İnkarcıları dünyada zengin kılsaydık diğer insanlar onlara özenerek inkara düşerlerdi. O yüzden herkesi, inkarcıların hepsini zengin yapmadık. Fakat günümüzde baktığımızda inkar edenlerin ülke çapında bireysel olarak Orta Doğu'daki Müslüman ülkelerdeki insanlardan çok daha zengin olduklarını, çok daha varlıklı olduklarını görüyoruz. Hatta mülteciler, Müslümanlar, çoğunluğu Müslümanlardan oluşuyor. Kafir, inkarcı ülkelere akın akın göç ediyorlar. Bunu görüyoruz. Neden? Çünkü orada refah var. Orada demokrasi var. Orada iyi eğitim var. Orada özgürlük var. Orada şeriat yok. O yüzden buraya göç ediyorlar. Tabi oraya gittikten sonra gene şeriatı savunuyorlar. Öyle bir salakça yanları var ama oraya gitmelerinin temel sebebi orada zenginliğin, refahın, eşitliğin, özgürlüğün olması. Dolayısıyla bu ayet bu açıdan da çelişkili. Günümüzde baktığımızda tamamıyla tutarsız. Devam edelim. Bakın ayetin ilk kısmındaki iniş sebebi Abdullah bin Abbas'a, Katade'ye, Süddi'ye vesaire göre bu şekilde. Fakat İbn Zeyd'e göre farklı.
Hani hep diyoruz ya, ayetlerin tek bir iniş sebebi yok veyahut tek bir yorumu yok. İbn Zeyd'e göre ise bu ifadeden maksat şayet insanlar ahireti bırakıp sadece dünyayı isteyen bir ümmet haline gelmeyecek olsalardı demektir. Yani Allah dünyaya her düşkün olanı zengin kılacak olsaydı bütün insanlar dünyayı ahirete tercih eden kimseler haline gelirdi. Zaten günümüzde baktığımızda Müslümanların neredeyse tamamına yakını da ahireti umursamıyorlar. Dünyaya düşmüş durumdalar. Kendilerini Müslüman olarak telakki edenlerden bahsediyorum. Elbette bunların orijin olanlarının bir kısmı bu şekilde düşünmüyor. Onlar daha çok cihat üzerine yoğunlaşmış durumda. Taliban gibi, Hamas gibi. Gerçi onların da yöneticileri tıpkı Muhammed gibi ganimetin beşte bilmem kaçını kendisi alması gibi onlar da malı götürüyor. Onlar da dünya hayatını düşünüyorlar. Fakat yanındakilere, takipçilerine onları sömürebilmek adına dini bir araç olarak kullanarak arka planda yapıyorlar bunu. Yani ayetin iki farklı yorumu var burada. Tefsir alimlerine yahut sahabelere vesaire göre. Fakat burada alimlerin ayrıldığı farklı bir konu daha var. O da ayette geçen zinetler kelimesinden maksadın ne olduğu. Biraz önce ayette okuduk. Zinet diye geçiyor ama bu zinet altın veya gümüş olarak geçiyor ayetin içinde. Burada zinetin geçtiği kısım Abdullah bin Abbas'a, Katade'ye, Hasan'a, Hasan-ı Basri'ye, Süddi'ye ve Dehhak'a göre altındır. İbn Zeyd'e göre ise insanların evlerinde kullandıkları eşyalardır. Çeşitli eşyalardır. Yani ikisinin arasında hiçbir alaka yok. Birisi altın diyor, birisi evde kullanılan eşya diyor. Hangisi doğru? Bilinmiyor. E hani bu ayetler apaçıktı? Zort. Son ayet-i kerimede işte bütün bunlar dünya hayatının geçici malından başka bir şey değildir buyurulmakta. Bu hususta Peygamber Efendimizin bir hadisi vardır deniliyor. O hadis veriliyor. Fakat ayetteki temel çelişkiye hiçbir tefsir alimi değinmemiş. Nedir o çelişki? Cenab-ı Allah'ın sanki bir inşaat ustası, bir inşaat işçisiymiş gibi tavanları, kapıları, merdivenleri kendisinin yaptığını iddia etmesi ve isteseydim bunları altın da yapabilirdim, gümüş de yapabilirdim, zinet, değerli zinetlerden yapabilirdim demiş olması. Hiçbir tefsir alimde çıkıp şunu dememiş. Kardeşim bunları insan yapıyor. Dolayısıyla bir tanrının bunları sanki kendisi yapıyormuş gibi bir iddiada bulunması son derece absürttür, saçmadır diyememişler. Şu şekilde eleştiri gelebilir. Kardeşim burada Allah'ın maksadı o binanın tavanını, merdivenini, kapısını bizzat kendisinin yapmış olması değil. O insanlara mal verirdim, o insanları zenginleştirirdim. Onlar evlerini altından, gümüşten vesaire yaptırırlardı. Allah bunu kastediyor. Hayır efendim, bunu kastetmiyor. Ayette böyle bir kasıt yok. Hani ayetten böyle bir mana çıkartamazsınız. Çünkü Allah doğrudan ben isteseydim kapısını, evi de demiyor. Evin tavanını, merdivenini iç dekorasyona girmiş artık. Altından, gümüşten yapardım diyor. Diyelim ki bu iddia doğru. Allah burada zenginleştireceği insanları kastediyor. İyi de zenginliği veren de Tanrı değil. Zenginlik yahut fakirlik insanların zekasına, yeteneğine, çalışma azmine, disiplinine göre Veyahut yaşadığı coğrafyaya göre değişen unsurlar değerli arkadaşlar. Bunlar tamamıyla insana has hususlar. Bir insan şayet çok istiyorsa, çok çalışkansa, yetenekliyse zengin olur. Umursamıyorsa, tembelse, tabi yaşadığı coğrafyada etkili. Yaşadığı coğrafya kötüyse ve oradan çıkmayı düşünmüyorsa fakir olur. Hatta fakirliğin de altına düşer, sefalet içinde yaşar. Bunlar tamamıyla insani unsurlardır. Dünyevi unsurlardır. Burada tanrısal hiçbir müdahale yoktur. Bu açıdan da çelişkili. Hani ayetteki çelişkiyi giderebilmek için işi bu noktaya götürürseniz burada da çelişki var. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.